FexEdu'dan herkese merhaba. Bugün size kripto piyasasında isimlerini sıkça duyduğumuz terimlerden blockchain ve Web3 arasındaki ilişkiden bahsediyor olacağım. İnternet Web 1 olarak başlayarak zamanla Web 3'e evrildi ve vizyon açısından daha iyi bir internet sağlamak amacıyla gelişim göstermiştir. Dijital varlık dünyasında Web3 insanların bir şeyleri dijital olarak sahip olmasına, kolayca çevrim içi işlem yapmasına ve kişisel veriler üzerinden daha fazla kontrole sahip olabilmesine imkan tanımak için geliştirilmiştir. Blockchain teknolojisi ve kripto ekosistemleri Web3 kullanımı için uygun zemin hazırlamıştır. Örneğin Pay-to-Pay dediğimiz kullanıcıların eşler arası ödemeler yapabilmesi ve kripto cüzdanları ile dijital ögeleri toplayabilmesi Web3 ile ilişkilendirilebilir. Blockchain tabanlı birçok proje yapısı gereği hem merkeziyetsiz hem de herkesin kullanımına açıktır. Başlıca özellikleri arasında çevrimiçi platformları merkeziyetsiz, güvene dayalı olmayan ve izne dayalı olmayan bir hale getirmek yer almaktadır. Web3 dijital mülkiyet, dijital yerel ödemeler ve sansüre dirençliliği web ürün ve hizmetlerinin yeni bir standardı haline de getirmektedir. Blockchain ve kripto Web3'ün temel teknolojileri olmak için mükemmel bir konumdadır. Çünkü içsel olarak merkeziyetsiz olmaları sayesinde herkesin zincir üzerinde veri kaydetmesine, varlıkları tokenlaştırmasına ve dijital kimlikler oluşturmasına imkan tanımaktadır. Biraz daha detay verecek olursam, Web2'nin başlıca sorunlarından biri gücün ve verilerin birkaç oyuncunun elinde toplanması ama blockchain ve kripto Web3'ü merkeziyetsiz hale getirebilir. Web3 daha fazla şeffaflık ve merkeziyetsizlik için blockchain destekli herkese açık dağıtılmış kayıt defterlerinden faydalanabilir. Blockchain üzerinde geliştirilen uygulamaların izne dayalı olmayan doğası dünya genelinde herkesin bu uygulamaları kısıtlamalar olmaksızın erişebilmesine ve uygulamalarla etkileşim kurabilmesine imkan tanır. Blockchain ve kripto banka veya bireysel bir aracı gibi üçüncü taraflara yönelik tüm ihtiyacı ortadan kaldırır. Web3 kullanıcıları ağın kendisinden başka hiçbir birime güvenmek zorunda kalmadan işlem yapabilir. Blockchain'ler sansüre dirençli olacak şekilde tasarlanmıştır. Bu da hiçbir tarafın işlem kayıtlarını tek taraflı olarak değiştirmeyeceği anlamına gelir. Kripto kullanıcıların kendi kontrolünde olan ve aracılar olmadan fonlarını tutmasına imkan tanıyan kripto cüzdanları gibi araçları halihazırda sunmaktadır. Herkes şeffaf ve herkes açık bir kayıt defteri kullanarak bu fon ve ögelerin mülkiyetini doğrulayabilir. Kripto paralar Web3'ün dijital yerel ödeme altyapıları olarak hizmet edebilir. Dijital varlık gerçek anlamda sınır tanımadıkları ve aracılara ihtiyaç duymadıkları için Web2'nin pahalı ve hantal ödeme yapısını iyileştirme potansiyeline de sahiptir. Blockchain ve kripto merkeziyetsiz otonom organizasyonları yani DAO aracılığıyla Web3 kullanıcılarının kolektif eylemleri koordine etme ve uygulamaya koyma şeklini değiştirebilir. DAO'lar insanlara ortak bir payda etrafında merkezi bir karar merciği olmadan organize olma gücü verir. Kararları merkezi bir otoritenin alması yerine token sahipleri en iyi eylem planını oylarıyla hep birlikte belirler. Buna ek olarak tüm faaliyetler ve oylar blockchain üzerinde görülebilir. Bu nedenle DAO'lar Web3'ü daha merkeziyetsiz, şeffaf ve topluluk odaklı olmaya yönlendirebilir. Web3 günümüzün internetinin önemli sorunlarını çözebilir ve teknoloji devlerinin elindeki gücü aza indirebilir.
Fakat henüz somut bir gerçeklikten ziyade ulaşılması hedeflenen bir vizyondur. Yine de web'in bir sonraki versiyonunu desteklemesi olası teknolojiler hali hazırda geliştirmektedir. Blockchain ve kripto genellikle Web3 devrimini başlatma olasılığı en yüksek teknolojiler arasında görülür. Çünkü bu iki teknoloji de izne ve güvene dayalı olmayan merkeziyetsiz etkileşimleri desteklemek üzere tasarlanmıştır. Buna ek olarak blockchain teknolojisi ve dijital varlıklar web'in AR, VR ve nesnelerin interneti gibi diğer önemli bileşenleriyle rakip değildir. Çünkü bu ögelerin bir araya gelmesiyle muhtemelen en umut vaat eden çözümler ortaya çıkacaktır. FexEdu'nun sonuna geldik. Serimizin diğer bölümlerine YouTube kanalımızda ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.